Burası Kırklar Meydanı diye adlandırılır. kırk tane eren burada semah döner imiş. O yüzden burası Kırklar Meydanı diye kabul edilmektedir. Dışarıdan baktığımızda piramidal bir yapıdır ama içten çok güzel, yüksek bir kubbe düzeneğini görüyoruz. Ve Türk üçgeni denilen kasnak üzerine oturtulmuştur. Ziyaretçimiz çok yoğun ve dokunarak e, dua ettikleri için sık sık değiştiriyoruz. Evet. Müsaadenizle şöyle geçelim. Evet Sayın Başkan. Yine müzemizin çok özel eserlerini görmekteyiz. Hemen karşınızda.
Evet.
Evet, evet. Ee, Hazreti Ali tarafından yazıldığı kabul ediliyor.
Evet.
Ee, o yüzden de e, muhakkak ziyaretçilerimiz tarafından özellikle görülmek istenmekte. Ufak bir yangın geçirmiş.
Yangın geçirmiş, evet.
Evet, Secde Suresi'nden ayetleri içermektedir efendim. Ee, Atatürk'ümüzün bizzat geldiğinde e, evinde konuk olduğu Ahmet Cemalettin Çelebi imiş e, ve ailesiyle birlikte buraya sandukaları konmuş.
Yerdeyiz, evet.
İnsanın cemali tablosu ve insanın kamil tablosu.
Evet.
Tabii e, Yüce Mevla insanın hiçbir e, zerresi boşuna yaratılmamış ve en güzel tasvir insan yüzünde görülüyor.
Evet. İnsan.
E, burada e, ya Allah, Allah, ya Ali ve Muhammed yazılarını görüyoruz. E, benim naçizane yorumum diye, diyeyim müsaadenizle. Söz çok önemli.
Hı hı.
Yani iyilikle haşır neşir olursa güzellikler kazandırır.
Evet.
O yüzden ya söylenmeli ya da susulmalı e, ifade edilmek istenmiş. Burada ise insanın her bir zerresinin önem arz ettiğini anlatan e, insanın e, insanı, e, insanı kamil tablosu aslanla yılanın burada bir mücadele sahnesini görmekteyiz. Yani iyi nefis, kötü nefis bir mücadele içerisinde bulunuyor. Ali'nin yazılarını görüyoruz. Müsenna tekniğinde ve haberleri, nefiri görmekteyiz.
Hı hı.
Güvenç Abdal eşi ve hizmetkarıyla birlikte bir e, mezar sanduka düzenini görmekteyiz. Güvenç Abdal e, bilindiği üzere e, Hacı Bektaş-ı Veli Hazretleri'nin çok sevdiği, e, güvendiği bir zat imiş. Velayetnamede de bahsedildiği bilinmekte. O yüzden güvencim diye hitap ettiği rivayet olunmakta. Eşi ve hizmetkarıyla bitişik düzende burada sandukası konmuş. Naçizane söyleyebileceğimiz ya da ekleyebileceğimiz arkada çok güzel bir dörtlük var. E, Hakkın cemalini görmek istersen gördüğünü ört, görmediğin söyleme dörtlüğünün de zaman
Halkın cumhuru Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.